Merhaba arkadaşlar. Sağlık Asistanı Akademi'nin bir eğitimine daha hoş geldiniz. Sağlık Asistanı ekibi olarak koronavirüs salgınında ve salgın dışı kliniklerde görev alan tüm sağlık profesyonellerinin izolasyon yöntemleriyle ilgili güncel bilgilere ve kaynaklara derli toplu bir yerden ulaşabilmelerini sağlamak amaçlı Klinikte İzolasyon Yöntemleri adı ile tüm sağlık profesyonelleri için eğitim kiti geliştirdik. Biliyorsunuz ki tüm sağlık profesyonelleri koronavirüs salgınında ön saflarda yer alıyor. Ön safhanın bazı riskleri mevcut. Burada sağlık profesyonellerinin tedavi ve bakım süreçlerinde kendilerini enfeksiyondan korumaları gereklidir. Bu eğitimin eğitime katılan tüm sağlık profesyonellerinde farkındalık yaratması ve enfeksiyonlara karşı maruziyetlerini minimuma indirmeleri için faydalı olmasını umuyoruz. Hadi eğitime başlayalım. Standart önlemler. Olası enfeksiyon tanısına bakılmaksızın tüm hastalarda uygulanması gereken önlemleri içerir. Bu önlemler hastanın her birimde çalışan tüm sağlık profesyonelleri için ortaktır. Kurumda çalıştığınız sürece bu 6 maddelik kurallara uymanız sizi enfeksiyonlardan koruyacaktır. 1. El hijyeni. Hastaya temas öncesi ve sonrası el hijyeni sağlanmalıdır. Bu en temel kurallardan birisidir. Burada en fazla önerilen ise el yıkama veya dezenfektan kullanmadır. Özellikle el yıkamayı içselleştirmemiz gerekmektedir. 2. Personelinin koruyucu ekipman kullanımı. Kan, vücut sıvısı, bütünlüğü bozulmuş deri ve mukoz membran ile temas riski varlığında kişisel koruyucu ekipman giyilmelidir. Bunlar için eldiven, önlük, maske, göz, yüz koruyucu kullanabilirsiniz. Görselde gördüğünüz giyimde bir yapıda olmanız sizi koruyacaktır. Eldiven kullanımında el hijyeni. Hastanede sağlık profesyonellerinin en fazla kullandığı malzemelerden biri eldivendir. Eldiven giymeden önce ve çıkarıldıktan sonra el hijyeni sağlanmalıdır. El hijyenini birinci maddede el yıkama ve dezenfektan ile sağladığımızı hatırlayalım. Özellikle yüzük, takı vesaire şeyler eldivenleri yırtabilir. Bu nedenle klinik ortamda yüzük ve takı kullanmamanızı öneririz. 4. Delici kesici alet kullanımı. İğneler kullanıldıktan sonra kapağı kapatılmamalı, ucu bükülmemeli, delinmeye dirençli sarı kutulara atılmalıdır. Açık uçlu iğne hiçbir zaman dışarıda kullanıma açık bir şekilde olmamalıdır.
Bu sadece sizin güvenliğiniz için değil, o birimde çalışan tüm sağlık profesyonelleri ve diğer sağlık personelleri için tehlikelidir. Çünkü genel çöpün içine atılmış bir iğne o çöpü boşaltan temizlik personelinin eline batabilir. 5. Çevre kontaminasyonunun önlenmesi. Kan ve vücut sıvıları ile kirlenen tekstil malzemeleri özel sızdırmaz torbalar içinde alandan uzaklaştırılmalıdır. Gördüğünüz gibi uzaklaştırma işlemi farklı renklerdeki torbalarla yapılabilir. Kurumunuzun politikası dahilinde kirlileri ona uygun torbaya atınız ve sızdırmadığından emin olunuz. 6. Personel sağlığı. Önce hasta güvenliği diye bir kavram var. Fakat önce sizin sağlığınız önemli olduğunu söylemeliyim. Çünkü siz olmazsanız hastaya bakacak başka birini bulmak zorlaşır. Böylelikle tedavi ve bakım süreci sekteye uğrar. Kliniklerde çalışırken ellerinizdeki tüm yara ve çatlakları pansuman malzemesiyle kapatmalısınız. Bunu önce kendi sağlığınızı düşünerek uygulamalısınız. Eğitimimiz diğer eğitim videoları ile devam edecektir. Bize sağlıkasistanı.net web sitesinden ve Sağlık Asistanı TR kullanıcı adı ile diğer sosyal ağlardan takip edebilirsiniz. Klinikte izolasyon yöntemleri eğitimine ve diğer eğitimlere açıklama bölümünde yer alan Sağlık Asistanı Akademi linkinden kaydolabilir ve eğitimlerin tümüne ulaşabilirsiniz. Sağlıkasistanı.net adresinden erişebileceğiniz platformlarımız ile daha fazlasını öğrenin, daha iyi hissedin.